Muhtarım, bize kendinizi tanıtır mısınız?
Öncelikle muhtarlığıma geldiğiniz için, böyle bir röportaja bize bir fırsat verdiğiniz için şahsınız ve gazeteniz adına size teşekkür ederim. Ben Burak Çelik, 1978 Çınarcık doğumluyum. İki dönemden beri Harmanlar Mahallesi'nin muhtarlığını görevini yürütmekteyim. Bilindiği üzere Çınarcık 5 mahalle merkez mahallesinden oluşuyor. Onların da en büyük nüfusa sahip olan mahallesi Harmanlar Mahallesi. Harmanlar Mahallesi yazlık nüfusu yoğun olan bir mahalle. Yaz aylarında yazlıkçı misafirlerimiz gelmesiyle sayı çok daha da artıyor.
Nüfusunuz ne kadar şu an?
Şu anda 7500-8000 arası.
Yazın ne kadar oluyor?
Yazın tabii onu bayramlarda ilçe geneli olarak söylersek 250 bin, 300 bin bu aralıkta değişiyor. Onunla beraber bizimkisi de 50-60 bine çıkabiliyor.
Yani yazlıkçılar sizin mahallenizde kullanıyorlar, epey tercih ediyorlar.
Tabii.
Yerleşik vatandaşlardan Harmanlar Mahallesi'nde kimler yaşıyor, kimler tercih ediyor, geçim nasıl sağlanıyor?
Evet. Şimdi şöyle söyleyeyim. Tabii ki pandemiyle tüm Türkiye'de olduğu gibi Çınarcık'ta da bazı dengeler değişti. Nasıl? Metropollerden Çınarcık'a yazlık olarak gelen nüfus artık kış aylarında da kalmaya başlıyor. Nasıl oluyor? Şöyle izah edeyim. İstanbul'da yaşayan veya Ankara'da yaşayan veya diğer büyük illerde yaşayan ama Çınarcık'ta bir yazlığı olan vatandaşlarımız bu pandemiden sonra daha sayfiye yeri olduğu için yazlık evlerini doğalgaz alarak kışları da kalmaya başladılar.
Buraya yerleşmeye başladı.
Tabii. Ve yaz kış kalan nüfusumuz yükseliyor. Her geçen günde yükseliyor. Bunun birçok sebebi var. Bir ekonomi olsun, atıyorum rahatlık olsun, daha sayfiye yeri olduğu için trafik derdinden, keşmekeşlikten kaçıyorlar. Artı 3 tane büyük ilin ortasında olmamız bizim en büyük avantajımız. İstanbul, İzmit ve Bursa. Her 3 şehre de ortalama bir saatlik mesafelerde ulaşabiliyorsunuz. Bunun en büyük artısı bunlar. Bu sebeple Çınarcık'ın, ben mahallemle birlikte genel anlamda konuşuyorum, kışlık nüfusu her geçen gün üzerine kata kata yükseliyor.
Bu nüfus artışından kaynaklı olarak köyünüzde yeni ihtiyaç ve talepler oluşmaya başladı mı?
Ya kalabalıkla birlikte evet ne olabilir? Muhakkak bir kalabalık olması da Çınarcık hiç görmemiş olduğu trafiği görüyor. Bu en büyük sıkıntı. Bu bütün illerimizde, ilçelerimizde ortak bir sıkıntı. Onun haricinde gözle görülür bariz bir şey yok benim gördüğüm.
Vatandaşlarınızın, mahalle vatandaşlarınızın sizden özellikle istediği bir şey var mı? Ya şu da olsun gibi bir şey söylüyorlar mı?
Ya Harmanlar Mahallesi konum olarak ilçenin merkezini oluşturduğu için öyle ekstra çok beklentileri yok. Ama ben mahallem adına zaten bununla ilgili belediye ve ileri gelen büyüklerimiz de bu şeyleri yapmaya başladılar. Girişimleri yapmaya başladılar. Mahallem içerisinde bir heyelan, bir kayma söz konusu olmuştu. Poyraz Caddesi üzerinde. Bununla ilgili bir endişe vardı. Ama onunla birlikte AFAD bu işe el attı. Belediyemiz ve kaymakamlık ve vekiller aracılığıyla bildiğim kadarıyla bir çalışma olacak. Onunla birlikteki oradaki bir sıkıntı çözüme kavuşmuş olacak inşallah.
Şu an en büyük problemlerimizden bir tanesi Poyraz Caddesi'ndeki kayma.
Bu kayma, evet.
Onun çözümü için gerekli adımlar atıldı.
Atıldı.
Sadece henüz başlamadı.
Evet. İhale sürecinde olduğunu tabii buradan duyduğumuz kadarıyla ihale sürecinde olduğunu biliyoruz. Onun haricinde tabii ki nüfus arttıkça temizlik olsun diğer ihtiyaçlar da hasıl oluyor. Bununla ilgili de belediye elinden geldiği kadar gayret gösteriyor. Ama bunun önceliğinde biz vatandaş olarak bilinçli olmamız lazım. Yani burada bir belediye temizlik hizmeti veriyor diye kendi çöplerimizi konteyner varken yolun kenarına veya evde yapmış olduğumuz tadilat atıklarını kendimiz yerine yol kenarına bırakmak hoş değil. Bunlar olmasa hep beraber ilçemizi, mahallemizi, köyümüzü daha temiz şekilde yaşarız. Ben öyle düşünüyorum.
Vatandaşların da sorumluluklarını yerine getirmesini istiyorsunuz.
Kesinlikle var. Kesinlikle var. Kesinlikle var. Her ne kadar kurumların da olmuş olsa biz vatandaş olarak da bizim de sorumluluklarımız olduğunu düşünüyorum.
Peki Harmanlar Mahallesi'nin okul sorunu var mı?
Harmanlar Mahallesi'nde okul sorunu yok. Neden yok? Zaten mahalle içerisinde bir okulumuz mevcut. Ben de o okulun mezunlarındanım. Yaz kış, kışında, yazın demeyeyim de kışında o yolları yağmur, çamurda gittik. Ben olduğunu düşünmüyorum.
Vatandaşlar mezun olduğunuz okula yolluyorlar mı çocuklarını? Orada okuyorlar mı burada?
Tabii tabii.
Çınarcık'ın, Harmanlar Mahallesi'nin çocukları.
Ya tabii ki şimdi imkanlar çerçevesinde özel okula gönderenler de var ama devlet okuluna gönderenler de var. Firuzan Kınal İlköğretim Okulumuz aktif şekilde devam ediyor.
Köyünüzde kentsel dönüşüm ve riskli binaları
Evet, çok güzel bir soru sordunuz Doğukan Bey. Şöyle söyleyeyim, biz ilçe olarak 99 depremini ciddi anlamda hisseden ilçelerden, mahallelerden bir tanesiyiz. Mahallenizde çok yıkım oldu mu diye sorarsanız çok yıkım olmadı. Hasarlı bina elle parmaklarımıza sayabilecek kadar az ama ve lakin 99 depreminde ve 2023'teyiz. Ciddi anlamda yıpranmış binalarımız. Yani deprem olalı 20 küsur sene oldu ve bunun öncesinde de zaten yapım yılları belli. 40-50 senelik binalarda yaşıyoruz. Kentsel dönüşüm kesinlikle istenilen bir şey. Ben mahallem adına da istiyorum. Ama bizim mahallemize kentsel dönüşümün olabilmesi için bazı kıstaslar olması gerektiğini düşünüyorum. Nedir bunlar? Yani kat arttırımı olmasın ama insanlar da kentsel dönüşümle evlerini verebilmesi için devletin bazı imkanlar vermesini bekleriz. Gerçi devletimiz devamlı kentsel dönüşüm için ekstra vatandaşlara destekte bulunuyor. Ama Çınarcık için şimdi şöyle söyleyelim. 4 kat 16 daireden oluşan bir bina var. Müteahhit buraya nasıl girer? Ya bina sakinleri cebinden para verecek, müteahhit yapacak, teslim edecek ya da bir kat arttırımı İstanbul'daki gibi. Bir kat, bir iki kat arttırımı olacak ki müteahhit ona istinaden bina yapıp bitirecek. Çınarcık'ta da öyle bir mümkünat olmadığı için vatandaşların para verip kentsel dönüşüme sokması gerekiyor. Bu da 16 daireden kaç tane daire parasını verebilecek? Şimdi şöyle bir sıkıntı var. Yazlık kesim olduğu için binalarda, bunu abartmıyorum, otomat parasını bile toplayamıyorlar binalar. Otomat parasını toplayamıyorlar.
bir düzen yok.
Evet.
Neden? Şimdi insanlar İstanbul'da yaşarken düzenli olarak aidatlarını tıkır tıkır veriyor. Ama yazlık evlerine geldiği zaman, bunu tenzih ediyorum, herkes için söylemiyorum. Buraya elektrik aboneliği aidatı geldiği zaman veya aidat geldiği zaman veya otomat veya asansör masrafları geldiği zaman binada yaşayan 4 kişi varsa sadece o yükü 4 kişi çekiyor. Bu da zor. Ama toparlayacak olursak Volkan Bey, ilçede, mahallede kentsel dönüşüm şart. Çünkü binalarımız 40, 50, 60 yaşlarında binalar.
Binalarınız çoğunlukla deprem öncesi o zaman.
Evet, çünkü Harmanlar Mahallesi'nde çok boş arazi yok. Zaten ilçe geneli anlamında da, mahalle anlamında da deniz ve dağ. Belli bir dar alanda inşaatlarımız, yaşam devam ediyor. Çok yer olmadığı için de kentsel dönüşüm şart.
Yeni yerleşim alanları kurulabilecek bölge yok o zaman.
Binaları yenilemek. Mahallemde yani parmaklarla sayabilirim inşaat olabilecek veya imarlı olan arsaları, parselleri. Mahallede ondan dolayı yeni konut çok yok yani. Olacak pozisyon da yok, yer de yok.
Mahallenizin güvenlik durumu nasıl? Mahallenizde çeşitli olaylar yaşanıyor mu? Hırsızlık gibi falan. Bunun gibi problemlerle uğraşıyor musunuz?
Çınarcık sohbetimizin başında söylediğimiz gibi yazlık sayfiye yeri olduğu için yaz aylarında çok daha kozmopolit oluyor. Bununla beraber tabii ki hırsızlık çok yoğun olmasa da dönem dönem yaz aylarında belli bir bu işi yapanlar geliyor, bir hırsızlık gecesi veya günleri geçiriyor, hırsızlık yapıyor gibi evet.
Çete gibi mi bahsediyoruz?
Yani geçen sene de yaşadık bunu. Bu sene de kulağımıza geldi. Ama derseniz ki çok yoğun mu? İnanın değil. İnanın değil. Asayiş anlamında zaten emniyet güçlerimiz elinden geleni yapıyor. Ben buna bizzat şahidim. Muhtar olarak da emniyetle beraber çalıştığımız için elinden geldiklerini yapıyorlar. Sadece emniyet anlamında trafik personel eksikliği olduğunu düşünüyorum emniyette. Yani yaz aylarında nüfusun burada 3 katı 4 katı bir insan olduğu için emniyette bence biraz daha takviye olması gerektiğini düşünüyorum personel anlamında.
Peki mahalleniz dışarıya göç veriyor mu?
Evet, mahallem dışarıya göç vermiyor. Yani Harmanlar Mahallesi vermiyor. Yani vermiyor derken tabii ki nüfustan gidenler oluyor ama gittiği kadarın bir tık üstü dönüşler oluyor. Biz onu kendi sistemimizden de takip ediyoruz. Girdi çıktılar para yoğun oluyor. Ama göç anlamında daha çok göç alıyoruz.
Gidenler peki neden gidiyorlar?
Gidenler neden gidiyorlar? Buraya göç aldığımız zaman iş için atıyorum daha çok farklı bölgelerden çalışmak için geliyorlar. Ama gelen vatandaşlar da belki umduğunu bulamıyorlar. Belki gelmiş oldukları yeri unutamamış olabiliyorlar. Ne bileyim, sebebi birçok sebep sayabiliriz bunun için. Ya da iş sahasının az olmasından sebep geri dönüş yapıyorlar. Çünkü Çınarcık yazlık turizm diyoruz biz gerçi. Onunla insanlar geçimini sağlamaya çalışıyor. Yazın çalıştıklarıyla kışında idare etmeye çalışıyorlar. Bir fabrikamızın, bir tersanemizin olmaması iş sahasını bayağı bizim burada.
Turizmle sınırlı kılıyor sanırım.
Evet, evet.
Muhtarım, mahallenizde darülharpçiler var mı? Dini sebeplerle çocuklarını okula yollamayan insanlar var mı?
Yok, benim mahallemde hiç öyle bir sorunla karşılaşmadım. Hatta ve hatta biz bu konuda Milli Eğitim'le de sağ olsun Milli Eğitim Müdürlüğü bu konuda çok hassas. Devletimiz hassas. Yani herkes okula gitsin. Okul çağına gelmiş olan çocukları tespit ediyorlar. Gelmeyenlere biz niye gelmiyorsun diye gidip soruyoruz.
Ulaşıyoruz. Ama o kişilerin %99.9'u da Yalova'da bir özel okula vermiş ama sistemde hala burada gözüküyor. O sebepten dolayı. Onun haricinde çocuklarını okula göndermeyen ben aile görmedim burada.
Üçüncü dönemde tekrar aday olacak mısınız? Malum seçimler yaklaştı, yerel seçimlere çok az kaldı. Üçüncü dönemi düşünüyor musunuz?
Evet, sizin aracılığınızla 3. dönemde de aday olduğumu basın yolunda da ilan etmiş olalım. 3. dönemi düşünüyorum. Mahallemde ikinci dönemde belli bir farkla zaten seçimi kazanmıştım. Bir dönemde devam etmek istiyorum.
Muhtar mahallenin neyidir?
Muhtar mahallenin neyidir? Bence her şeydir. Çünkü ben onu yaşadığım için eğer ki biraz da ilgili alakalıysanız veya vatandaşın sıkıntılarıyla dertlenebiliyorsanız bence vatandaş, muhtar her şey. Neden her şeyi? İnsanlar muhtarı daha yakın hissediyor kendine. Yani bir çok önemli olmayan bir sorunu dahi muhtarla gelip paylaşabiliyor ve bu muhtardan bir çözüm bekleyebiliyor. Ya bu anlatım mesela ne diyebilirim? Elektriğin ne zaman geleceğini dahi vatandaş muhtara soruyor, arayıp soruyor. Doğal olarak ufacık bir şey. Bundan dolayı bence her şey.
Vatandaşlarımıza ve yetkililerimize iletmek istediğiniz bir mesajınız varsa buyurun, sizi dinliyoruz.
Evet. Şimdi ilk aklıma gelen Çınarcık Yalova arasındaki bir yol problemimiz var. Benim için var. Ama biz Yalova Çınarcık yolunu kullananlar için herkesin ortak bir sıkıntısı olduğunu düşünüyorum. Yalova Üniversitesi'nden sonra Koru arasında 1,5-2 kilometrelik Harbiş Şahin Tepesi bölgesi demiş olduğum o güzergahta ben karayollarına yetkililere lütfen sesleniyorum. İnanın şu 1,5-2 kilometrelik yolun yapılmasını istiyoruz. Çünkü buraya gelen vatandaşlar biz kendimiz de kullanıyoruz. Kimi gün geliyor 3 defa Yalova'ya gidip geliyoruz ve gelen yazlıkçılardan bu tepkileri çok alıyoruz. Her tarafı geçtik, Çınarcık'a geldiğimizi şu aradaki yoldan anlıyoruz diyorlar. Bu da bizi biraz üzüyor. Lütfen bununla ilgili bir çalışma yaparlarsa seviniriz.